Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eFootball oynayacağız. Bana arkadaşlar Scholes, Ronaldinho çıktı. İşte bu. Ama defans hattımız gördüğünüz gibi biraz kötü. Yani bir kaleci lazım. Neyse bir maç yapalım arkadaşlar. Etkinlikler. Yazılıya karşı. Bu neymiş? Şöyle bakalım bir. Bundan devam edelim ya. Bir dakika ya da ya. Şimdi buna bir girsek mi ki? 570 veriyor. Gireriz buna. Ulan inşallah şey olmuyordur ya. Sadece İspanyol. Bu arada arkadaşlar neden şey böyle oyun sesi yok derseniz telif atacağı için YouTube. O yüzden. Hiç yani uğraşamam. Ve Scholes'umuz.
Evet, açılış günleri bir başka oluyor. Buradaki taraflar ve yayınımıza katılan siz değerli izleyiciler için önemli bir gün.
Ama şey var arkadaşlar. Bu var.
Hazır olduğunuzu umuyorum. İki taraf için de karşı konulmaz, duygu dolu, inişli çıkışlı bir futbol şöleni bizi bekliyor.
Şöyle. Hemen alalım bir topumuzu.
Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
Bu arada neden shorts videosu gelmiyordu?
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Hastaydım arkadaşlar. O yüzden.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Pas isabetsiz.
Şöyle arkadaşlar.
Scholes ilk 11'de bize bu mücadelede neler izletecek? Ondan beklentilerimiz neler?
Mücadeleden kaçmayan, sakatlanmayı göze alarak her topa koşan bir oyuncu. Böyle yürekli oyuncular her zaman bulunmaz.
Ay yanlış verdim.
Bu özel yönleriyle takımına çok şey katacaktır eminim.
Ben de onu seçiyorum. Eminim ki izleyicilerimiz de benimle aynı fikirdedir. Hücumun sonunu izledik.
Şimdi ver oğlum.
Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Ver Ronaldinho. Oğlum buna
Ronaldinho.
top versen tamam.
Ronaldinho!
Ve zor.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Neyse yapacağız.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Diakhaby. Şu ana kadar izlediğimiz kadarı için ne söyleyebilirsin Müjdat?
Şöyle arkadaşlar. Bu arada 234 aboneyiz.
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
235 olalım. Ardından 240 ve 250 olarak devam edelim.
Ronaldinho. Top açıkta kalıyor. Ronaldinho.
Oo!
Gol!
Gole bak gole!
Fenerbahçe'nin golü.
Bana Ronaldinho çıktı arkadaşlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Big time'dan.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Fenerbahce after 15 minutes is number 6, Ronaldinho.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1.
Ronaldinho.
Evet, skor 1-0.
Ronaldinho.
Mbappe!
Oh be!
Ve top boşta kalıyor.
Güzel vurdum da olmadı be. Dur. Ver abi. Dur, ver.
Çok iyi.
Aç.
Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Vur. Dur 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 dur. Atacağız oğlum. Şimdi devam edelim.
Christian Mosquera. Fran Perez. Scholes ileri hücum ediyor.
Oo, Scholes iyiymiş lan.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
İyi de biraz şey. Dur.
Aşırtıyor.
Al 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 al.
Diakhaby.
Dur. Sen de başka.
Andre Almeida. Fran Perez. Etrafında kimse yok. Zorlu bir mücadele oldu. Andre Almeida
Oo, iyi geldi lan.
kaleye yaklaşıyor. Sorunsuz uzaklaştırdı.
Şöyle uzaklaştırmış olduk.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Dur.
Ronaldinho.
Scholes'a atacağım bir tane.
Fenerbahçe kontratak yapabilir.
Heh. Koş oğlum. Koş. Lan. Dur.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Rivaldo.
Heh, Scholes'u aldırdım.
Scholes.
Koş.
Scholes. Umut vadeden bir koşu.
Oha! Oo!
Ve şut!
Oh be.
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Topu uzaklaştırmak için orada.
Oğlum bak uçuyor. Ben beğendim bu kartı.
Scholes!
Oy! Ben bence en iyi kart bu
Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
arkadaşlar. Bu çok güzel bir kart. Bombacı.
Christian Mosquera. Fran Perez. Evet, kötü müdahale.
Ne arkadaş?
Serbest vuruş.
Şöyle arkadaşlar. Dur, Scholes.
Can sıkıcı bir durum.
Abi Scholes'a versene ya.
Diakhaby. Javi Guerra. Scholes.
Hah, al abi.
Güzel, etkili bir koşu.
Git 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 git.
Kaleyle karşı karşıya.
Ya ha.
Geri yolladı. Büyük şans. Top boşta. Dönüp geri atmayı seçti.
Lan.
Andre Almeida.
Şu an var ya Konami'ye.
Taç.
Konami ayıp oğlum yaptı. Dur. Scholes nerede? Ha.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Scholes. Sadik.
Bu Scholes sağ kanat oynattırırsa güzel.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Ama defansif de oynatılıyor.
Fran Perez.
Tamam. Ver şunu. Ver Scholes abine.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Nefis bir müdahale.
Hadi lan ben buradan gol atarım diyorum. Sizce?
Güzel savunma. Çok başarılı.
Atamadım.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
There will be 1 minute added time.
Arkadaşlar like atın. Yani yapın. Abone olun.
Fran Perez. Müdahale hiç gecikmedi.
İlk yarı bitti.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen
Everyone, please welcome the two sides.
Devam edelim.
heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Etkili kontrataklarla istediklerini elde ettiler.
Şimdi
Fenerbahçe ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Allah Allah.
İkinci yarıda birlikteyiz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Şimdi şöyle bir gidelim.
Messi, Scholes,
Al abi Scholes.
Scholes hızlanıyor.
Yo!
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Harikaydı.
Kalk derseniz.
Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Ah be olmadı la.
Şutu gönderdi. Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Barrenechea. Christian Mosquera. Fran Perez.
Şimdi şöyle.
Ronaldinho. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Scholes.
Lan yürü yürü yürü.
İki takım arasında yalnızca tek fark var.
Dur.
Güzel bir fiziksel mücadele.
Abi ne?
Evet, net bir şekilde faul. Barrenechea.
Ama Konami bak ayıp ya.
Diakhaby. Javi Guerra. Andre Almeida.
Oo.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
The attendance for this match was
Scholes.
Ya.
71,649.
Diakhaby.
Konami ayıp lan senin yaptığın.
Daha iyi paslar gördük. Barrenechea.
Şöyle arkadaşlar.
Andre Almeida. Sadik. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Fran Perez.
Ya sinirden kaydım artık. Bu ne ya?
Andre Almeida. Geçmeyi başardı.
Diğer oyuncularım olsaydı.
Alexander Arnold topu geri almayı başarıyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Scholes.
Lan.
Diego Lopez.
Al oğlum şu topu ya.
Andre Almeida. Net ve isabetli paslar. İlerlemeyi başardı.
Oğlum gol yersek var ya.
Etkili bir baskı topu koparmayı başardı. Sadik topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve top uzaklarda.
Ben bugün Scholes'a gol attıracağım.
Sadik. Jesus Vazquez. Javi Guerra. Fran Perez. Sadik. Diego Lopez. Kurtulmayı başardı.
Abi gol yersem var ya.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Dur şimdi.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Yo yazılıya bak sen ya.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Bas oğlum.
Ya bak oyuncu.
Müdahale üzerine ders verdi resmen.
Bana kırmızı vereceksin şimdi.
Rakibini bir anda durdurdu.
Hayır.
İyi vurdu.
Ya nasıl olur ya?
Ve gol geliyor.
Neyse dur açacağız.
Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Şımardım biraz daha.
Goal!
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
After 80 minutes is number 12.
Topu al, hücuma çık.
Bomba. Ya sen benim bombacı
Substitution.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Ronaldinho'ma nasıl sayarsın ya?
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin.
Deniyor.
Lan nasıl?
Büyük farklı dışarıda.
Ronaldinho bundan beklemezdin oğlum senden ben.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Şöyle. Oğlum atmamız gerekiyor lan.
Mamardashvili uzaklaştırıyor.
Valla iki yerse ye.
Christian Mosquera çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Ya abicim.
Andre Almeida. Messi. Çok önemli bir müdahale.
Lan oğlum harbi maç bitiyor.
Christian Mosquera.
Koş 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 koş.
1-1 geçti. Kaleye.
İşte bu, işte bu.
Evet. Top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Rivaldo. Rivaldo dediğin oğlum bombacı bombacı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Hadi lan bir de skoru attırırsak iyiyiz ha.
The goal scorer for Fenerbahce after 90
Fenerbahçe maçın kaderini
Bas oğlum.
minutes is number 4,
belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Artı 2.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
Rivaldo. Rivaldo.
Güzel aşırttı.
Dur abicim. Abicim dur.
İyi
Rivaldo.
Abicim.
yollayamadı.
2 added minutes has been indicated.
Christian Mosquera topu uzaklaştırıyor.
Abicim. Ne yapıyorsun abicim? Puh.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Ah be.
Maç sona eriyor.
Ulan futbolcu. Tamam işte bu arkadaşlar.
Fenerbahçe öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar.
İşte bu. Ve kazandık maçımızı. Hedeflerimizi de al hepsini. Şöyle şunları da alalım. Tamam. Böyleydi arkadaşlar işte. Bu arada kadromu göstereyim size tekrar. Şöyle 104 skorumuz. Asist yapmış mı? Ha, yapmamış.
Ha şey. Bu şey oynuyor mu sağ kanat? Ha, oynamıyormuş. Şimdi bir de Ronaldinho'nunkine bakalım. Duruyor. Şimdi. Bakın arkadaşlar 3 maç 8 gol. Şöyle size bunları da göstereyim. Yedeklerim böyle. Abi şu süper bir şey ya. Scholes. Şuna bakın. Dur. Bunun ana mevkisi. Göbek oynatan. Yani göbek olunca evet doğru daha şey olur. Şöyle. Çeviklik geldi bana rastgele valla. Çok güzel. Oo bak arkadaşlar, top kontrolü 97. Top sürme 93. Sıkı top. Oğlum ben bakmamıştım bunlara. İyiymiş lan. Maşallah. Tamam. Böyle arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.